Kıymetli sayfa dostlarımız, hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyoruz. Bugün iş yerimizde, bölgemizde iş yapan iş ortaklarımız, pazarlama müdürümüz, ticarete gönül vermiş dostlarımızla bu akşam yüze yakın dostlarımızla iftarımızı açtık. İşi acil olanlar gitti, olmayanlar burada. Dostlarımızla ticaretimizle ilgili bir buçuk saat, iki saate yakın bir sohbet ettik. Rabbim bu sohbetimizi hayırlara vesile eylesin. Ticaretimizi daha güzel günlere taşımayı Rabbim nasip eylesin. Bunları sizlerle paylaşmamızın sebebi iş olarak, iş dünyası olarak bir araya geliriz, çay içeriz, sohbet, çay içeriz, iftarlarımızı açarız ama vakitleri müsait olan dostlarımıza, iş dünyasına diyorum ki mutlaka sohbet edin, istişare yapın, hatta kayıt altına da alın. Çünkü bilgi paradan önemli. Bilgileri paylaşmak, dostlarla paylaşmak, yarın hiç ummadığın bir insanın inşallah duasını alırsın diyorum. Firmamız otuz sekiz yıl için otuz sekiz yılın içine girdi elhamdülillah. otuz sekiz yıllık bir ticaret tecrübelerimiz. Buradaki hepsi iş ortaklarımızın hepsinin hayat hikayelerini bu akşam dinledik. Hepimizin hayat hikayesi aynı. Aynı noktadan gelmişik. Az farklı yani ama neticesi hepsi böyle bir zorluklar, sıkıntılar çekilmiş ama elhamdülillah bugüne gelmişik. Bizim de şirketimizde otuz sekiz yıldan sonra ilk defa böyle bir toplantı şirketimizde olduğu için ben buradaki sayfa dostlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten bizim mutluluğumuz bu akşam anlatılamaz. Bu masada para yok. Bu masada çok güzel bilgi, sohbet, muhabbet var. Ve bilgi paylaşımları oldu ve doğal bir sohbet oldu. Doğal bir sohbet oldu. Bu sohbetimizin ekonomiye katkı sağlayacağına elhamdülillah inanmaktayız. Buradaki arkadaşlarımızın da biz de içinde olmak kaydıyla bu saatten sonra daha da güzel, bugüne kadar yaptığımız işlerin daha da güzellerini yapmayı, ekonomiye katkı sağlayacak işler yapmayı, güzel örnekleri dilden dile anlatıp güzel olmayan örneklerin üstünü mutlaka kapatmamız gerektiğini, İş arayan bu işsiz insanlarımız var. Onlara çay söyleyerek, derdini dinleyerek onları da ticaretimizin bir kenarından tutmasına vesile olmamıza Rabbim bu dostlarımıza ve iş dünyasına da Rabbim nasip eylesin. Rabbim bütün hastalara acil şifalar, iş olmayanlara da hayırlı işler nasip eylesin. Bekar insanlara hayırlı evlilik, evlenen insanlara da Rabbim hayırlı geçimler nasip eylesin. Değerli sayfa dostlarımız, her zaman deriz, huzur isteriz, Yarın ne olacak diye düşünmemiz, düşünmememiz gerekir. Biz de ticaret olarak otuz sekiz yılı içindeyiz. kırk yıldan beri sektöre hizmet veriyoruz. İstikrar diyoruz. Devletimizin gücünün çok önemli olduğunu, çok önemli olmasını arzuluyoruz. Devletimizin hizmetinin bir adım geri adım atmamasını arzuluyoruz. Önümüzdeki beşinci ayın on dördünde olacak seçimin istikrarın kazanmasını, geleceğimizin kazanmasını, ülkemizin bir adım geri adım atmamaz, atmayacak projelerin, milletvekillerinin, Cumhurbaşkanımızın seçilmesini Rabbim nasip eylesin diyelim. Çünkü biz kırk yıldan beri sektördeyiz. Bu ülkelerin neler çektiğini hep iş dünyası olarak biliyoruz. Allah bu gençle onları çektirmesin. Bizlerin çektiklerini biliyoruz. Bu gençlik onların altından çıkamaz. Çünkü gençlik o günleri görmedi. Allah korusun. O gaz kuyruğuna, elektrik kesintisine, bu yolların bozukluğuna, hastanelerin şu andaki hizmetlerin geri düşmesini bu gençlik çok zorlanır. O yüzden biz bu mübarek Ramazan ayında dua edelim. Doğruda buluşmak için. Doğru neyse Allah bilir. Allahu Teala o doğruda, o doğru sandıkta, doğru yerde hepimizi buluştursun. Beşinci ayın on dördü akşamı güzel projelerin çıkmasını, ülkemizin ufkunun açılacak, ekonominin canlandıracak, ekonomimizin daha güzel günlere gidecek, yatırımlarımızın ülkede fışkıracak, bereketin bol olacak, kadronun, ekonominin düzelmesini, böyle bir kadronun da o sandıktan çıkmasını Rabbim nasip eylesin diyelim. İş dünyasına bu şekilde seslenmiş olduk. Biz de bu akşam burada sadece ticaretimizi paylaştık, istişarelerimizi yaptık. kırk yıllık, otuz yıllık, yirmi yıllık ticari tecrübelerimizi doğal olarak çok güzel arkadaşlarımızla paylaştık ve onları da kayıt altına aldık. YouTube Halis Güneş'e abone olursunuz. Zamanınız oldu. Biz de sırayla inşallah oradan paylaşırız. Çünkü bilginin çok önemli olduğunu, bilginin paradan daha önemli olduğunu biz iş dünyası olarak biliyoruz. Paradan daha önemli deponun olduğunu biliyoruz. Çünkü ürünün olur, koyacak yerin olmaz. Paran olur, çalıştırmayı bilemezsin ama buradaki arkadaşlar Aslan Bey'de içinde olmak kaydıysa parasız para kazanmış. Böyle bir dostlarımızla bu akşam doyasıya bir sohbet ettik. Bizleri zaman ayırdığınız için, bizleri evinize misafir ettiğiniz için, bizleri izleyeceğiniz için sizlere şimdiden teşekkür ederiz. Bizleri tanıyan tanır, tanımayan da eğer Trabzon'a, Karadeniz'e yolu düşerse bizim burada Trabzon, Akçaabat, Akçakale'de ana yol üzerinde yerimiz var. Çayımız içilir, sohbetimiz edilir. Ticaret ile tecrübelerimizden gençlere ihtiyacı olanlara da inşallah anlatmaya gayret ederiz.
Bizleri izleyen seksen bir ilde iş dünyasına, yurt dışındaki aile dostlarımıza ve iş ortaklarımıza, ticaretimizin ana merkezi Tahtakale İstoç olmak üzere tüm iş dünyasına arkadaşlarımızla birlikte selam ediyoruz. Üreten insanların Tahtakale İstoç ve seksen bir ilde üretip ülkemizin ekonomisine katkı sağlayan ve bugün ömrü bitmiş, ölen bütün iş dünyasını da rahmetle anıyoruz. Bugün iş dünyası olarak da ülkemizin seksen bir ilde insana böyle sermayesi veren, para verip, böyle ürün verip, böyle ekonomiye katkı sağlayan insanlara, iş dünyasına da sonsuz teşekkür ediyoruz. Ve bizlere yedi yüz elliye yakın firma otuz sekiz senedir şirketimize destek veriyor. Onlara da sonsuz teşekkür ediyoruz. Bizlere değil, seksen bir ile destekleri var. Onlara da desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bir iş insanı olarak paralarımızı ticarete yatıralım. Dolara, euroya yatırmayalım. Faize hiç yatırmayalım. Mutlaka ya ticaret yapalım ya ticaret yapan insanlarla istişare yapalım, ortaklık yapalım. Paralarımızı bereketini artıracak işler üzerinde çalışmaya gayret edelim. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi ve devletimizin gücünü de daim eylesin. Allahu Teala bu günleri bizlere ve gelecek nesillere aratmasın. Daha güzel günlere gitmeyi, bilgisiyle ölen değil, bilgisini dostlarla paylaşıp yarın da dua alacak bizler ve nesillerin yetişmesini Rabbim nasip eylesin. Devletimizin gücünü Rabbim daim eylesin. Biz bu akşam güzel sohbet ettik, muhabbet ettik, istişare ettik. İstişaremizi, muhabbetimizi Rabbim Halil İbrahim bereketiyle bereketli eylesin. Rızkın onda dokuzu ticareti en güzel şekilde yapmayı, gönüllerde kalacak sohbet etmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. İki kişi ortak, üçüncü ortak benim dediğim kullarından olmayı Rabbim iş dünyasına nasip eylesin. Buradaki arkadaşlar bu akşam geldiler, zamanlarını ayırdılar iftardan sonra. Ne kadar önemli işi varsa da hepsini bir tarafa bıraktılar. Bu akşam Hacı abiyle bir sohbet edelim, muhabbet edelim, bilgilerimizi iş dünyasıyla paylaşalım dedikleri için de Özgüneş ailesi olarak buradaki hazırda bulunan tüm arkadaşların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu sohbetlerimiz gönülde kal-, gönüllerde kalsın, icraatlar büyüsün. Buradaki arkadaşlar da bu toplantıların bizden daha iyisini yapmayı, gelecek arkadaşları iftarla, çayla bırakmayıp bilgilerini paylaşmayı bu arkadaşlarımıza, bizleri izleyen sayfa dostlarımıza da Rabbim nasip eylesin diyelim. Hep birlikte kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.